Merhaba, ben Log dergisinden Nilsu Kahraman. Samsung'un fark yaratan özelliklere sahip yüksek performanslı Galaxy Note serisi en yeni üyesiyle akıllı telefon deneyimini bir seviye yukarı taşıyor. Tasarımında dikkat çekici bir değişikliğe giden Samsung, Galaxy Note dört ile metal çerçeve şıklığını büyük ekranla buluştururken hafifçe yuvarlatılmış kenarları ve deri görünümlü arka kapağı ile şıklığını tamamlıyor. beş nokta yedi inçlik Super AMOLED ekranıyla Quad H D çözünürlük sunan telefon, zengin ve canlı renklerle multimedya deneyimini hiç olmadığı kadar güçlendiriyor. Daha derin kontrast ve daha net görüntüler sunarak büyük ekranın getirdiği avantajla video ve oyun deneyimini bir seviye yukarı taşıyor. Gelişmiş çoklu pencere özelliği ise büyük ekran sayesinde çok daha rahat ve kullanışlı. Galaxy Note dört Android KitKat sürümüyle geliyor. Performansını bir adım ileriye taşıyan telefon, dört çekirdekli bir nokta dokuz gigahertz artı dört çekirdekli bir nokta üç gigahertz'lik toplamda sekiz çekirdekli altmış dört bitlik gelişmiş işlemcisini üç gigabayt RAM ile destekliyor. Profesyonel fotoğraf makinesi hissi veren gelişmiş arka kamera özellikleriyle kullanıcıyı etkilemeyi başarıyor. on altı megapiksel çözünürlük sunan arka kamerası sahip olduğu akıllı optik görüntü sabitleyicisi ile çok daha net fotoğraflar elde edebiliyor. Arka kameraya üç nokta yedi megapiksel çözünürlüklü hem doksan derece hem de yüz yirmi derece geniş açı sunan ön kamera eşlik ediyor. Akıllı telefonların ortak sorunu olan hızlı şarj tüketimi için kullanıcıya ciddi çözümler sunan Galaxy Note dört, üç bin iki yüz yirmi miliamperlik bataryasıyla bir hayli iddialı. Güçlü bataryasını ultra enerji tasarrufu modu ile destekleyen telefon, otuz dakikada sıfırdan yüzde elli şarja ulaşabilen hızlı şarj özelliği ile iddiasını güçlendiriyor. Samsung Galaxy Note dört ile çok daha gelişmiş bir S Pen deneyimi sağlayan Samsung, günlük uğraşları da keyifli hale getiriyor. Gerçek kalem hissi yaratan S Pen çok daha kolay ve hızlı bir kullanımı mümkün kılıyor. Görev notu, akıllı seçim, görüntü klibi ve ekran notu gibi kullanıcılara içerik düzenleme adına kolaylıklar sunan S Pen, sezgisel özellikleri sayesinde temassız komut işlevini de yerine getiriyor. Yeni akıllı seçim özelliği ise farklı kaynaklı içerikleri bir araya getirerek kolayca paylaşım imkanı tanıyor. Gelişmiş özellikleriyle en iyiler arasında yerini alan Samsung Galaxy Note dörde Vodafone Rel avantajlarıyla sahip olabilirsiniz.